Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aspir yağından bahsedeceğim. Özellikle faydaları saymakla bitmiyor. En önemli faydalarından bir tanesi de kötü kolesterolü yok ediyor. Aspir yağını tanıyalım. Papatyagiller sınıfından olan ve 50-120 santim boylarına ulaşan dişli ve dikenli bir gövdeye sahip bitkidir. Aspir yağının ve çayının birçok faydası mevcuttur. Bu yağ kolesterolü dengeliyor, kanserden koruyor, cildi güzelleştiriyor. Son yıllarda popülerliği artan, adeta mucizevi besin olarak anılan aspir yağı sağlığa olan faydalarıyla şaşırtıyor. Geçmişte oldukça fazla kullanılan, son yıllarda ise adını sıkça duymaya başladığımız aspir yağının diğer faydaları bakalım nelermiş. Aspir, ince, uzun yaprakları, sarı turuncu çiçekleri olan bir bitkidir. Aspir bitkisinin tarihi 4000 yıl öncesine, eski Mısır'a kadar uzanıyor. Bu bitkinin renkli çiçekleri o zamanlar boya olarak kullanılırdı. Günümüzde özellikle son yıllarda kullanım alanı epey genişledi. Bunun safran yerine aspir bitkisinin sarı yapraklarını kullananlar bir hayli fazla. Özellikle pirinç pilavını lezzetlendirmesi ve sarı bir renk vermesi için tercih ediliyor. Ayrıca cilt bakımı, saç bakımından da oldukça yararlı bir bitki. Peki sağlığa faydaları nelerdir? Aspir yağının faydaları saymakla bitmiyor gerçekten. Bu yağla ilgili akademik araştırmalar hala devam ederken her yeni araştırmada bu yağın yeni bir faydası ortaya çıkabiliyor. Vücudun düzgün çalışabilmesi için yağlara ihtiyacı vardır. Bu konuda uzmanlar daha uzun bir yaşam için kişisel, bitkisel yağlara yönlendiriyor. Aspir yağının diğer bitkisel yağlara nazaran daha sağlıklı olduğu çalışmalar tarafından onaylandı. Aspir yağı dengeli bir diyet için oldukça faydalı. Omega 6 yağ asitleri tarafından zengin olan bu besin vücudun yağ depolamasına değil de yağ yakmasına yardımcı oluyor. Yemek pişirirken kullanabileceğiniz aspir yağı kilo vermek için de iyi bir tercih olabilir. Kolesterolü düzene sokuyor, en önemli faydalarından birisi. Daha sağlıklı bir pişirme yağı. Yemek yaparken kullandığınız yağı çok ısıttığınızda yağdaki zararlı bileşenler tamamen yok olur ve zararlı moleküller serbest kalır. Bu da vücudunuz için tehlike oluşturabilecek bir durum. Bu yüzden yemek yaparken kullanacağınız yağın yüksek duman noktasına sahip olmasına, yani yüksek sıcaklıklara uygun olmasına dikkat etmelisiniz. Yüksek ısıya uygun yemeklik bir yağ arıyorsanız aspir yağı sizin için doğru bir tercih olacaktır. Kanola yağı, mısır yağı, zeytinyağı ve susam yağı ve birçok alternatif bitkisel yağa göre aspir yağı daha yüksek duman noktasına sahiptir. Ayrıca nötr bir tada sahip olmasıyla da birçok tarif için ideal bir seçim oluyor.
Saç ve cilt için de aspir yağı öneriliyor. Bazı kişiler aspir yağını vücut yağı olarak da kullanıyor. Çünkü aspir yağı faydaları cilt için de geçerli. Aspir yağı nemlendirici etkisinden dolayı belirli cilt bakımları ve kozmetik ürünlerde de kullanılabiliyor. Bu yağ ile cildinize daha yumuşak ve daha pürüzsüz bir görünüm kazandırabilirsiniz. Ayrıca araştırmalar aspir yağının antioksidan yararlarının yanında ağrı kesici etkisinde olduğunu söylüyor. Aspir yağının içerisinde saç derisi ve saç için oldukça yararlı asitler bulunduruyor. Bu yararlı asitler saç derisindeki dolaşımı arttırır. Böylece saçlarınız hızlı uzamasına ve güçlenmesine de yardımcı olur. Saçlarınızın parlak ve canlı gözükmesini destekler.